Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem güzel dizi Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu, artık e, izleyici kütlesi günü günden daha çok da olan Sıla Türkoğlu'ndan haber getirdim. Az önce kendi hesabında oyuncuya muhteşem yeni yıl e, hediyeleri gelir ve oyuncu bunu da sizler için, izleyicileri ve sevenler için paylaşıyor. Ee, Evet arkadaşlar, e, yılbaşı özel hediyeleri gelmekte bitmiyor güzel oyuncumuza. Ee, Biz e, de hemen onları toparlayıp sizler için videomda yerleştiriyorum. Ee, Güzel oyuncumuza çiçekler, e, parfüm hediyeleri, aynı zamanda kıyafetleri bir hediye ediyorlar yeni yıl olarak. Gördüğüm kadarıyla haberi aldığım anda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz haberlerim gelmekte devam edecek. Lütfen siz de paylaşmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayın.